Hanımım, iyi görünüyorsunuz. Uyuyabildiniz mi?
Uyudum da buna uyku denirse tabii. Ayfer'in dedikleri kafamda dönüp durdu. Ya birileri beni zayıf noktamdan yakalayıp dolandırmaya çalışıyorsa?
Hanımım, ben her şeyin ferah çıkacağına inanıyorum. Lütfen siz de inanın.
İnanmak keşke bu kadar kolay olsa Suzan ama değil. İnsanlar o kadar kötü ki ben artık hiçbir şeye inanamıyorum. Hiçbir şeye.
Su içmesi lazım hanımımın. Annem ne derdi? Su içmezsen, meyve yemezsen iyileşmezsin. Suyu götüreyim, meyve de yıkarım ona. Sen burada bekle, tamam mı?
Bence ablasıdır. Mine'yi buraya bırakan da bir genç kızdı. Eminim odur. Tabii Nevin kafasına göre abartıp anlatmadıysa.
Keşke ben de senin kadar rahat olabilsem Suzan. Ama bana hiç öyle gelmiyor. İçimde kötü bir his var. Sakın biz dolandırıcı çetesinin eline düşmüş olmayalım.
Dikkat et, tamam mı? Suyu dökme. Eğer suyu dökersen hanımım üzülür, daha çok hasta olur.
Bu kadar karamsar düşünmeyin hanımım.
Bence en iyisi Mine'yi götürüp polise teslim etmek. Torunum olup olmadığını bile bilmiyoruz daha. Ay, şu testin sonucu bir an önce çıksa ne iyi olacak.
Merak etmeyin. Burak en kısa zamanda halledecektir bu işi.
Suzan, sen çocuğa göz kulak ol. Ben gürültü patırtı istemiyorum.
Siz hiç merak etmeyin hanımım. Yavrucağın aklı fikri sizde zaten. Boynu sorup duruyor. Hanım iyi olacak mı diye. Siz rahatsız olmayın diye sessiz sedasız bir köşede oturuyor. Müsaadenizle. Allah Allah. Bu da ne şimdi? Oh. Mine? Mine? Mine kızım. Allah Allah. Nerede bu kız? Mine!
Hayda. Nereye gitti bu kız? Mine! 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 Mine kuzum! Neredesin? Mine! Yavrum, saklambaç oynamanın sırası değil hiç. Neredesin Mine? Gel bak sana güzel yemekler yapacağım. Gezmelere götüreceğim. Söz kuzum söz. Hadi çık Mine. Ay, neredesin? Mine. Ay çantası. Çantası yok. Hanımım. Hanımım çok kötü bir şey oldu. Mine. Mine evden kaçmış.